Ferdi altıncısı Soner Şenol. Ferdi beşincisi Seç, Serçin Basut. Ferdi dördüncüsü İlker Atay.
Puan, puanları söylesenize, puanları. Çok yakın puan.
Ferdi üçüncüsü Evren Varol. Ferdi ikincisi Gökhan Özdemir. Ferdi birincisi Cem Çakırman. Komutanım, müsaadenizle e, yarışmacıların skorlarını okuyorum. Yarışmada birinci olan Cem Çakırman iki bin tam puan alarak yarışmayı birinci olarak bitirmiştir. Gökhan Özdemir bin yedi yüz yetmiş dört virgül altı yüz elli dört, Evren Varol bin yedi yüz altmış dokuz virgül yirmi dokuz, İlker Atay bin yedi yüz altmış beş virgül on beş, Seçkin Basut bin beş yüz elli sekiz virgül üç yüz doksan üç, Soner Şenol bin üç yüz altmış dört virgül elli bir, Selim Demirhan bin yüz yirmi sekiz virgül altmış bir, Selim Etker yedi yüz yirmi virgül altmış dört.
Dört puan ya.
Ödüllerini vermek üzere ikinci öğrenci pilot komutanı Hava Pilot Kurmay Binbaşı Tayfun Tuna'nın teşriflerini arz ederim.